Mehmet, Mehmet kalk saat 9. Mehmet kalk çabuk. İşe geç kaldık.
Ya boş ver ya.
Kapılarını tıklattım ama açmadılar yine.
Ay, geç kalıyorum ama.
Hiç huyları değil, hasta falan olmasınlar.
Rahat bırakın çocukları. Yeni evli onlar.
Dedeciğim, Gümüş'le bir sürü işim var. Hani hafta sonu olsa neyse de.
Ben bir telefon edeyim bari, ne yapayım?
Mehmet telefon çalıyor, kalk hadi. Bak telefona bak.
Boş ver ya. Gitmeyelim.
Cevap yok. Acaba sabah erkenden gittiler de biz mi duymadık?
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi gelmiyor musun?
Ne o? Her gün her gün birbirinizle çıkıyor birbirinizle. Sen de mi işe başladın çocuğum?
Hayır yenge. Ailemizdeki tek sanatçı o. Kreasyon için renklerle ilgili bilgi alacağız. Tabii iznin olursa.
Estağfurullah çocuğum. Bana bir şey mi soruluyor bu evde? Kılıcı kuşanıp asayı eline aldıktan sonra hoş sorsanız ne olur? Siz daha doğrusunu bilirsiniz, değil mi ama?
Dedeciğim.
Sonuçları bana da gönderin Bahar. Hadi yavrum.
Tamam dedeciğim. Afiyet olsun. Hadi.
Ne haber abicim? Ya dur oğlum be. Dün gece özel bir işim vardı. Ne diyorsun oğlum ya?
Ne oldu ya?
Abi dedem seni şirkete çağırdıysa kesin bir şeyler öğrendi.
Mehmet ne oldu?
Ah, gel gel tabii ki. Gelmezsen işler daha da karışır. Onur. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Mehmet Defne'ye mi bir şey olmuş yoksa?
Hayır, dedem Onur'u şirkete çağırıyor.
Aa niye?
Bir şeyler konuşacakmış. Neyse, gel hadi.
Bak Onur.
Annenden daha mı yeteneklisin cadı? Çok güzel olmuş. Hah, nihayet.
Aa, ne o, işin mi var?
Unuttun galiba, bugün dedenle randevum var ya.
Aa, bugün müydü o? Bak çıktıktan sonra mutlaka ara beni. Tamam mı? Kurdeşen döktürme bana burada.
Tamam, ararım.
Hii, kızım. Canım. Uy, ne haber?
Ev cadısı.
Nasılsın?
Gelirken ne alayım sana?
Hem ağlayan hem gülen bebek.
Öyle mi? Baş üstüne. Senin istediğin bir şey var mı gelirken getireyim?
Yok, sağ ol.
Hadi gittim ben.